Güzel Sarı aşkım, çok teşekkür ederim. Ben Şeyma'ya da kızmıyorum. Kendine göre haklı bir sebebi vardır belki. Sadece bunun ifşa niteliği taşıması beni üzüyor. Yani hiçbir kadın ifşasıyla tehdit edilmemeli. Sus Yusuf Ahmet, fakir. Sus, konuşma. Param bitmiş zaten. Ben başından beri Metin'e aşığım biliyorsun ki. Yine kim bana saydırıyor Ayşe, haberim yok valla. Selvi Deniz teşekkür ederim. Firari adam herhalde kız. Teşekkür ederim ablacığım. Berfin'i de Pelin'i de çok seviyorum. Reynmen'i sevmiyorum çünkü kıskanıyorum. Elif hoş geldin aşkım. Atamer teşekkür ederim. Diyarbakır'a niye gitmiyorum? Çünkü biliyorsunuz ki şehir değiştiremiyoruz. Kadir, Elif İpek çok teşekkür ederim. Oy, kafama çarptım yanlışlıkla. Sus Yusuf Ahmet, fakir çulsuz konuşma sen. Fakirler yazmasın diyormuşum. Arkadaşlar tabii ki bu bir şaka. Metin, ay Metin demişim. Yusuf'la aramızdaki bir şaka bu. Kadir çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Kadir, Elif, Yusuf çok teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar her yayın olduğu gibi bu yayının sonunda da en çok hediye atan bir tane patatesimi takip ediyorum. Teşekkürler efendim. Yusuf sus, gülücük.